Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizinle birlikte e, geçen ders yapmış olduğumuz konu anlatımının üstünden bir uygulama yapmak istedim. Bir uygulama yapalım sizinle birlikte. Ondan önce ben bir şeye değinmek istiyorum. Geçen ders söylemeyi unutmuşum. E, boşluk koymamamız gerekiyor. Yani hani burada biz is student demiştik ya yukarıda. Nerede o? Ha, burada. Is student demiştik. Bu is student e, demektense hani bunun öğrencisi de öğrenci mi demek ya. Şimdi bunu böyle yazamayız. Öğrenci mi diye. Bunun yerine no, e, boşluk koyamayız buraya araya. Ya birleşik yazacağız. Birleşik yazarsak da okunması zor. Onun yerine alt tire ya da tire ya da M harfini büyük yazabilirsiniz. Böyle. Bunu ben e, size dokümantasyonunu dediğim gibi paylaşacağım. E, bu dokümanları, bu kodları paylaşacağım. Doküman değil bunlar. Bu kodları sizinle paylaşacağım. GitHub hesabımdan bakabilirsiniz. Bunu C T R L S ile kaydedelim. Şimdi sizinle birlikte ödevimize geçelim. Bunu ilk önce siz ben yapmadan önce yapabilirsiniz. Bunları siz yapın ilk önce bir. Ben burada videoyu durdurup yapmanızı tavsiye ederim. Ben şimdi sizinle birlikte bunu yapacağım. Ee, burada isim, soyisim, T C numarası, doğum adres, doğum yılı için bir değişken atı demiş. Şimdi e, isim için name diyebiliriz ya da isim diyebiliriz böyle. Sıkıntı yok. İsim e, ne olsun? Bu bizim bir şey müşterimiz olsun. E, burada gördüğünüz gibi ben bir de aylık harcamaları, aylık giderleri, gelirleri, giderleri falan bunlardan bahsettim. Siz diyelim ki bir bankada çalışıyorsunuz. Ya bunları ya bunları bilerek işte siz o kişiye diyorsunuz ki bu kadar hesabınızda para var, bu parayı şöyle değerlendirebilirsiniz, şöyle yapabilirsiniz diye bir tavsiye algoritması yazmak istediniz. Tavsiye bir yapay zeka yapmak istediniz diyelim ki. Bunun için de böyle bir basit bir şey yapmak istiyorsunuz diyelim ki. Bu en basit adımı. Şimdi sizinle birlikte bu kişiyi bir tanımlayalım. Bu kişinin ismi e, ne olsun? İsim, bu bir customer oluyor sizin için. Yani bir müşteri oluyor. Biz şunu da böyle büyük yazmayalım arkadaşlar. Yani müşteri yazmayalım. Onun büyük harfle yazabilirsiniz ama e, yazılımcılar tarafından, yani bu e, kodları yazan kişiler pek büyük harfle yazılmayı pek sevmiyorlar. Yani bu bir e, kural değil. Sadece bir e, adet gibi bir şey yani. İnsanlar böyle yapıyor diye birçok kişi, biz de böyle yapıyoruz diyebilirim. Şimdi atayalım. Müşteri adi diyoruz. Adı demiyoruz. Ne olsun? String atayacağız. Pardon. Ee, Enes olsun. Enes. İsmimiz Enes olsun. Müşteri soy isim diyelim.
Ee, soy ismi diyelim hatta. Bu da çiftçi olsun. Çiftçi. Ee, şimdi de T C numarası için büyük yazmıyoruz demiştim. T C no diyoruz mesela. Buna da şimdi biz bunu hem böyle bir sayı olarak atayabiliriz. Böyle kafamdan sallayayım bir şeyler. üç, altı, dokuz. Bir tane daha yazdım mı? Tamam. Şimdi böyle bir şey atadım ben ama bunu böyle de yazabiliriz. Böyle yazarsak bunda toplama çıkarma işlemi yapmayacağız. Çünkü T C kimlik numaranız bildiğimiz gibi bizim unique bir şey. Yani herkese özgü. Ve bunu biz toplama, çıkarma, ne bileyim matematiksel bir işlem yapmayacağımız için ben bunu string olarak, yani bir metinsel ifade olarak atıyorum T C kimlik numarasını. Sonra adresimize gelirsek adres de aynı şekilde. Adresi, müşteri adresi diyelim hatta. Bir saniye. Müşteri. Ben de buraya tamam müşteri yazmışım yukarıda. Ü yazdım. Müşteri adresi dedik buna da. Ee, buraya da ne olsun? Yani tek tırnak, tek tırnak, çift tırnak fark etmiyor. İstediğiniz yazabilirsiniz. Bursa İnegöl olsun. Mesela. Yani devamı da bir şeyler olabilir ama gerek yok şimdilik. Ee, müşterimizin adresi de var elimizde. Bunu da tanımladık sizinle birlikte. İşte şimdi doğum yılı. Doğum yılını biz yine aynı şekilde T C kimlik numarayla olduğu gibi e, doğum yılı dedik. Ve buraya da şöyle yapabiliriz. Yani buraya kaç yılında doğmuş olsun? bin dokuz yüz doksan beş olsun mesela. Böyle de olabilir. Ama şimdi biz burada dediğim gibi başka bir soruda da şu an bunu yaptık, tanımladık. Yaşı bul demişim. Yaşını bul. Yaşını bul. Şimdi biz bu yaşını nasıl bulacağız? Bir, şey, bir şekilde bir şeylerden çıkarmamız gerekiyor. O yüzden bunu böyle tanımladık diyelim ki bizim elimizde böyle bir veri var. Bu bir yerden geldi. Bir database'den, bir e, sizin çalıştığınız bankanın database'inde böyle yazmışlar bunlar. Bunu siz nasıl düzelteceksiniz? Onu da göstereyim ben size. Şimdi yaş, yası, yasi, müşteri diyelim. Ha. Boşluk koyduğum zaman gördüğünüz gibi hemen hata veriyor. Siz de koymayın. Hatayı görürsünüz siz de. Şimdi burada şu an yılımız iki bin yirmi bir. Bundan doğduğu yılı çıkarmamız gerekiyor. Ama ben şöyle bir şey yaparsam, geçen de de yapmadık böyle bir şey ama dokuz yüz doksan pardon direkt Doğum yılı diyelim. Ve ben bunu yazdırayım mesela. Print müşteri yaşı dedim mesela. Ve C T R L S ile bunu kaydettim. Şunu kapatıp new terminal diyelim. Ve buraya ve buraya da şunu diyelim. Python yukarıda variables alt demo nokta py uzantıyı unutmamaya dikkat edelim. Gördüğünüz gibi bir hata aldım. Dedi ki integer ve string böyle bir operatör işlemini desteklemiyor diyor. Unsupported operator types demiş. Burada da görebilirsiniz. Hatta hatanın nerede olduğunu satır olarak da göstermiş. yirmi üçüncü satırda bir hatanız var diyor. Şimdi biz ne yapacağız peki bunu? Bu dediğim gibi string. Şimdi şunu şöyle yapalım. Ben buraya int yazarsam, geçen şeyde de yazmıştım. Bunu integer'a çeviriyor bu. Yani bu int komutu kısaltmasını da söylemiştim. Integer. Burada da şeyini okuyabilirsiniz. Ne işe yaradığını. İngilizce ama okuyabilirsiniz. Burada ufak bir dokümantasyonu var. Burada gidip Google'a da yazabilirsiniz. Her şey Google'da mevcut. Python'ın kendi dokümantasyonuna bakabilirsiniz. Onu da ben size gösteririm nereden daha iyi bakabileceğinizi. Burada integer dersem bu içindeki şey biliyoruz ki bu bizim string bir ifademiz. Bunu ben integer'a çevirmiş oluyorum. Şimdi ben bunu C T R L S desem ve çalıştıracak olsam ne oluyor? Bakın çalıştı, hata almadım. Cevap yirmi altı dedi. yirmi altı yaşındaymış. Bayağı da iyi oldu bu. Görmüş oldunuz. Güzel bir e, bu birçok yerde işinize yarayabiliyor. Bu type'ların birbiriyle karıştırılması falan. E, bir bakıyorsunuz durduk yere hata almışsınız kodları yazarken. Bunu böyle de yapabilirsiniz. Şunu kaldırıp şöyle yılda yapabiliriz. Ve yine çalıştıralım. Yine aynı şekilde integer'ı integer'e çevirdik. Yani boşu boşuna işlem yaptık. Ama biz bunu siz görün diye ben şöyle, ben de böyle kalsın bu. Evet, bunu da yaptık. Yaşını da hesapladık. Bu bitti. Şimdi diyor ki aylık harcamaları ve gelirleri arasındaki farkı bul diyor. Yani bunun ay sonunda cebinde ne kadar para kaldığını bul demiş. Şimdi bize bir maaşı vermiş. Maaşı varmış, faturaları gideri, kira tutarı varmış, okul harcamaları, okul masrafları varmış ve aylık kredisi varmış bir de bu Enes Bey'in. Hmm, şimdi biz bunu ne yapalım? Mas bilgisi diyelim ve buna yukarıda dediği gibi bunları normal integer olarak atıyorum. Bunu bilerek yapıyorum çünkü birazdan toplama çıkarma işlemleri yapacağız. Hata almak istemiyorum. Her birine integer integer diye belirtmek biraz zaman kaybı oluyor. Ee, mutfak masrafı dedim şimdi. Masrafı olmaz, masrafi olması gerekiyor. Ee, iki tane eşittir koydum. Bir tane eşittir yeterli. Hmm, evet. İki tane eşittir koymuştum, onu sildim. Burada neydi? Yukarıda yazan şeyler üç bin. Alta indim. Faturalar. Faturalar. Bir de yazabilsem. Bu da ne kadarmış? bin liraymış. Alta indim. Kira tutarı. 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 T'yi büyük yazdım. Biraz da böyle yapalım. Diğer türlü biraz zaman kaybı oluyormuş gibi oluyor. Okul masrafları. Masrafları olacak. Bu da ne kadarmış? Çocuklarının okul masrafı da iki bin beş yüzmüş. Ucuz. De kredi. Kredi tutarı. Tuta, tutarı diyelim. Evet, bu da beş bin liraymış. Bir de kredi çekmiş bu kişi. Şimdi biz bunları ne yapacağız? Alta indim. Dedim ki hatta şöyle bir şey de yapalım. Bu farkı yani cepte kalan para. Cepte kalan para diye bir değişken atadım ve buna dedim ki bizim burada asıl paramız ne oluyor arkadaşlar? Maaşımız. Diyorum ki ben mas hmm, orada iki tane M yazmışım ben. Yanlış yazmışım. Maaş bilgisi. Şunu iki A ile yazdıralım. Şunu da değiştireyim. Maaş bilgisi. Parantezi bundan çıkaracağız ve parantezi açıyorum. İşlem önceliği olsun diye ve geri kalan, ya açmasanız da olur ama güzel gözükmesi amacıyla ben bunları bir içinde toplayacağım. Neyimiz var bizim giderlerimiz? Mutfak masrafı var. Artı em, ne var? Faturamız var. Başka neyimiz varmış? Kiramız var.
Evet. Başka neyimiz var? Kira tutarı, okul masrafları, başka bir de kredimiz varmış. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir cepte olacak orası. Böyle yazılır galiba. Türkçe hatası da yaparız. Yapabilirim. Şu an yazıyorum kodları sizinle birlikte. Bu da biraz sinir bozucu ama ee, ay sonu cepte kalan para diye de biz bunu yazdıralım. Şimdi buraya ben virgül koydum. Ve buraya dedim ki cepte kalan para. Ve şimdi bunu C T R L S tuşuyla kaydettim ve birlikte yazdıralım. Daha doğrusu çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi cepte kalan parası ay sonunda bin liraymış. İşte buna göre bir algoritma tasarlayıp işte şunu şöyle yaparsanız şöyle yaparsanız şu parayla, örnek veriyorum, borsaya girip şöyle yapabilirsiniz ya da şöyle bir kredi sunabiliriz gibi bir şeyler diyebilirsiniz. Bu sizin bankanızdaki yapmanızı istedikleri şeye göre değişir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Geçen ders öğrendiğimiz şeylerin uygulamasını yapmış oluyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.